Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mercedes, bugün sizlerle beraber Mercedes ailesinin sezon finaline hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Neden böyle bir karar aldım arkadaşlar? Çünkü e, V Direktör diye bir tane video uygulaması kullanıyordum. İkide bir Madout'a girince video çekince atıyordu arkadaşlar. Ondan dolayı onu silmek zorunda kaldım arkadaşlar. X Direktör programını kullanıyorum şimdi arkadaşlar. Yani on nokta sıfır dört sürümü de inşallah Allah nasip ederse, hilesi olursa çekeceğiz arkadaşlar. Olmazsa S U V ailesiyle devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi S U V ailesi şurada göstereyim hemencik arkadaşlar. S U V ailesi böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir ailemiz. Şurada bir hatası mı var? S U V ailemiz yani jiplerden oluşan bir ailemiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siyah bir B M W X beş, tavanına ay yıldız vardı da yani o da eski sürümlerde kalma arkadaşlar. Yapacağım ben onu da Allah nasip ederse. Gördüğünüz gibi beş tane aracımız var. Diğer araç, e, on nokta sıfır iki sıfır beşte kaldı arkadaşlar. Yani onlar eskide kaldı. Yani ileride sonraki sürümlerde. Evet. Şimdi bu sürümde en yakışıklı Mercedes'imiz bu oluyor arkadaşlar. Sport ve güzel. Mercedes ailesi, e, bin dokuz yüz yirmi altı yılında kurulmuştur arkadaşlar. Öyle internetten araştırma yapmıştım. Gördüğünüz gibi. Ben size isimlerini sayayım arabaların. Şimdi ezberledim isimlerini iyice yaza yaza ezberleye ezberleye. Bu arabanın markası Mercedes E iki yüz eskilerden arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan dört model. Silecekli kasa. Gördüğünüz gibi. Tamponları böyle arkadaşlar. İnternetten ben böyle baktım arkadaşlar. Görüyorsunuz. İçine bir geçelim arkadaşlar. Şimdi radyo inşallah yoktur. Radyo yokmuş. Neyse. İçi de böyle arkadaşlar ama şu gösterge şeyi arkadaşlar. Gösterge şeyini yapamamışlar. Gördüğünüz gibi sunroof'u varmış arkadaşlar. Sun, sunroof mu? Sunroof var arkadaşlar. Tavanda. Açılır kapanır yok. Gördüğünüz gibi. Arkası da böyle. Arkasına da geçelim arkadaşlar. İçi böyleydi. Arkasını tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani bu tarz serileri siz de seversiniz arkadaşlar. İçine de geç, arkasına geçtik arkadaşlar şimdi. Böyle bir hatası var. Sakın buralara binmeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyük bir hatası var. O düzeltilmiştir ileriki sürümlerde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arabanın içi böyleydi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada e, videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de yanında zil var. Ona bastığınız halde videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Aşağıda çıkan şeyleri de yaparsanız çok mutlu edersiniz. Instagram'ımız hemen yanında yazıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Böyle eski bir Mercedes'imiz arkadaşlar. Çok güzel bir Mercedes'imiz. Öneririm ama arabanın piyasası bayağı pahalı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane YouTuber abimizde vardı bu. Tayyip Biber oldu. Kaplama. Discen bir şey diyordu ya. Hatırlayamadım. Telaffuz edemiyorum. Kusura bakmasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onun arabası ama elli üç F A sıfır sıfır dört plakası arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzeldi. Onun rengi mor da grimsi bir karışım. Unuttu. Füme miydi neydi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Benimki beyaz. Alt tamponlar gri. Böyle orijinali de böyle arkadaşlar. Evet. Geldik mafya arabamıza. Şimdi onu da göstereceğim. Ön tarafı iki bin on yedi model ee, S U V olarak geçiyor bu arkadaşlar. iki bin on yedi model S U V. Çok uzun bir adı var arkadaşlar. O kadar da değil de. iki bin on yedi model e, Mercedes G altmış üç A M G arkadaşlar. Jeep böyle mafya, mafya arabası arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen içine geçelim arkadaşlar. Hop, radyoyu kapattık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İçi böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gösterge biraz daha özen verirse daha güzel olur. Gördüğünüz gibi. Koltukları böyle arkadaşlar, çok güzel. Şimdi arka tarafına geçelim arkadaşlar. Önde pek güzel bir şey, ağam şahım güzel bir şey yok arkadaşlar. Şimdi arkaya geçelim. Gördüğünüz gibi. Arkamızda böyle arkadaşlar, biraz ayak hatası var görüyorsunuz. Onu biraz ayarlasalar, ayarlasalar daha güzel olur arkadaşlar. Arkası böyle, arkasında bir bagaj var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Koltuklarda böyle bir, iki, üç. üç kişi yani bir, iki, üç, dört, beş kişi sığdırırız buraya arkadaşlar. Arkaya da yani bir, bir insan sığar anca arkadaşlar. altı kişi hemen hemen ama yasaktır arkadaşlar o. İşte böyle etrafını inceleyelim arabanın arkadaşlar. Böyle. Burada tekerleği var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada yıldızın olduğu yerde. Güzel bir araç arkadaşlar ama pahalıdır arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Gördüğünüz gibi. Bu da Mercedes G altmış üç A M G altı çarpı altı olması lazım arkadaşlar. Neden diye sorarsanız bu G, hem G T A beşte olan bir araç. G T A San Andreas'te görmedim ben bu arabayı. Yani G T A San Andreas'te yok bu araba. G T A beşte var arkadaşlar. Ben hatırlarım. Hatırlarım arkadaşlar. iki bin on sekizde oynamaya başlamıştım arkadaşlar onu.
Gördüğünüz gibi sağ solda böyle arkadaşlar. Farları. Farlara biraz özenirse güzel olur. Biraz kağıt mağat gibi olmuş da. Söyleyeyim. Arkası böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz. Beyaz renk. Ben açık rengi severim arkadaşlar. Bu da bunu da geçeceğiz arkadaşlar. İçine bir geçelim arkadaşlar arabamızın. Radyoyu kapatalım. Telif yemeyelim. Bunda da biraz ayak hatası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direksiyon, direksiyon biraz ayarlasalar güzel olur arkadaşlar. Ya da küçültseler biraz. Küçültseler keşke güzel olur. Böyle bir kelebek aynamız var arkadaşlar. Yani orta ayna mı kelebek aynası mı derler, ben hatırlamıyorum pek arkadaşlar. Dört kapılı bir arazi aracımız arkadaşlar. Altı tekerlekli, altı çarpı altı. Ama mazotta biraz altı sürtüyor arkadaşlar. O biraz kötü olmuş. Biraz daha yükseltseler daha güzel olur arkadaşlar. Şimdi arkasına bir geçelim arkadaşlar. Araç böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi dört kapılı bir arazi aracı arkadaşlar. Güzel bir araç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkasında cam var. Cam, camdan kafam geçiyor mu ona da bakmam lazım. Yok, o kadar değil arkadaşlar. Bakın tavana. Ta, tavanda hata var arkadaşlar. Biraz daha kısaltsalar lazım. Karakterimiz oturuş animasyonunu biraz düzeltseler arkadaşlar. Burada bir, biraz özenilmemiş. Neyse arkadaşlar. Kendim açısından söylüyorum. Yani. Koltukları da pek özenilmemiş arkadaşlar. Böyle bunun ön koltuğu biraz yarışçı koltuğu gibi duruyor ama güzel gene, fena değil. Gördüğünüz gibi böyle etrafını da inceleyelim arkadaşlar tekrardan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sesini de full açayım. Aynen. Gördüğünüz gibi. Farları da böyle arkadaşlar aracımızın. Bu da Mercedes ailesinin dördüncü arabası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sport, yakışıklı bir araç arkadaşlar. Güzel böyle keskin hatlara sahip far detaylarında. Ama eski bir araç. Kimse kullanmaz bunu. Belki kullanan vardır, hiç bilmiyorum arkadaşlar. Etrafını inceleyelim arkadaşlar. Zaten iki kapı arkadaşlar. İki kapı zaten arkadaşlar. Ara, arkadaşlar arabamız gördüğünüz gibi. Güzel böyle etrafını yavaş yavaş inceliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada tepe kısmında, dur ben size işaretleyeyim. Şurada lambası mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sport bir otomobil aracımız. İçine geçelim.
Radyoyu kapatalım. Direksiyon hoş arkadaşlar. İç döşemesi güzel. Baklava desenli. Lexus'ta da vardı arkadaşlar bu desen. Gördüğünüz gibi kapılarda da güzel arkadaşlar. Tavanına bakalım. Tavan güzel, fena değil. dört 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 diyorum ya. iki kişilik bir ideal bir araç. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi ben sezon finalini yapıyorum arkadaşlar. Tekrardan incelemesini yapıyorum aracın gördüğünüz gibi. Sizin için uğraşıyoruz arkadaşlar, yani emek vermeye çalışıyoruz. Emek veriyorum yani arkadaşlar. Çalışmıyoruz da emek veriyoruz yani. Elimizden geleni yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ailemiz böyle arkadaşlar. Şimdi sezon finaline gideceğiz arkadaşlar. Allah nasip ederse Eylül'de ya da Eylül, Ekim, Ekim ayında belki buluşacağız Mercedes ailesiyle. Belli olmaz arkadaşlar. Belki soğuk bir kış ayında buluşuruz Mercedes ailesiyle. Belki sıcak bir yaz gününde, belli olmaz. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi Mercedes ailesi sezon finali, finaline girdi. Şimdiki aile acaba ne olacak? Sürpriz. Şimdiki ailemiz arkadaşlar S U V ailesi. Yani Jeep ailemiz. Gördüğünüz gibi B M W X beş arkadaşlar. B M W ailesi de gelecek. Biraz dört beş kişi olsa daha iyi olur. iki, iki tane araba koymuşlar arkadaşlar. Biraz kötü olmuş. Gördüğünüz gibi B M W X beş eskilerden biraz arkadaşlar. O kadar da değil. Biraz eskilerden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siyah. Normalde bunun tavanına ay yıldızı vardı. Eski sürümde kaldığı için uğraşamadım arkadaşlar. Normalde yapardım da. Vakit bulamadığım için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımız böyle. Çevresi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çevresi böyle. Tek bir hatasını yakaladım arkadaşlar. Bakın şimdi. Arka cama gelin, bak orada siyah bir şey gözüküyor. Şuraya gelin arkadaşlar. Burada yok. Bagajda böyle. Bagajda güzel arkadaşlar. Keşke bagajı açılsa arkadaşlar. Ne güzel olur. İçine silah milah koyardık. Giderdik baskına. İçini de göstereyim arkadaşlar. İçi böyle güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada kelebek aynamız var. Gördüğünüz gibi. Tavanımızda çıtalar var arkadaşlar. Dur dur dur, oraya değil, oraya değil. İçini bir daha göstereyim. Gösterge, bunda gösterge güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klimamız da var herhalde. Klima. Gördüğünüz gibi.
Şimdiki aracımız arkadaşlar. Arkadaş bir dahaki aracım. Şimdi ben böyle tekrarlaya tekrarlaya arkadaşlar şey yapmışım. Bir dakika. Şimdiki aracımız diyorum. Şu şey. Arkasına geçelim şimdi B M W X beşimiz arkadaşlar. Güzel bir aracımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Tavanına bakalım. Tavanı siyah arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Mercedes ailesi. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bay bay. Özleyeceğim ama Mercedes ailesi. Gene bineceğiz ama yani öyle ailesini toplamayacağız. Yani tek tük bineceğiz de arkadaşlar yani. Bu oyuna e, Volvo gelse Volvo ailesi çekeceğiz arkadaşlar. Yani hangi araba gelirse gelsin onu çekeceğiz yani arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Benim alan doldu arkadaşlar. Telefon alanı bayağı dolu. Görüşmek üzere. Bay bay.